Bak oğlum, buranın adı Çukur. Biz burada bir aileyiz. Biz burada kocaman bir aile gibi yaşarız. Bu mu aile? Bu mu aile? Bu mu aile? Bak oğlum, burada hepimiz kardeşiz. Hepimiz canız. Günü gelir ben seni korurum. Günü gelir sen beni korursun Aliço. Ya beni bir daha döverlerse? Dövemezler oğlum. Ben varım. İdris amcam sana söz verdi. Öyle dersin hallolur. İdris amca bana söz verdi. İdris amca bana izin verdi. İdris amca Aliço'ya izin verdi. İdris amca Aliço'ya söz verdi. O bana söz verdi. O izin verdi.
İnsanlar yangında ölümü arkasına bırakıp hayata koşuyor. Biz hayatı arkamızda bırakıp ölüme.
Ben eşimi, ömrümün annesini yangında kaybedeli bir yıl oldu. Çok zor günler geçirdim. Ama düştüğüm yerden de sadece kızımın sevgisiyle kalktım.
Madem o kadar düşünüyorsun kızını, o zaman kurtarsaydın ya annesini yangından.
Ben adli psikolog Yonca. Uğur Eser'le aranızdaki vesayet davası için atandım.
Çocuk bizimle mutlu, anlasana. Bırak kızın aile ortamında büyüsün.
Kızımı alabilmemin anahtarı o kadın. Bütün hayatım, kaderim, mutluluğum, mutsuzluğum o kadının iki dudağı arasında.
Öyle üzülüyorum ki bununla. Çok yakın arkadaştılar. Kardeş gibiydiler.
Bu kadar çaresiz bırakma adamı. Ölüm var lan, ölüm.
Kimseyi geride bırakmayacağız. Bizim özümüz sözümüz bir.
Kırmızı Kamyon, Kahramanların Hikayesi, Çarşamba Show T V'de.